Herkese selam. Beklediğimiz an geldi ve sınav sonuçları açıklandı arkadaşlar ve sayın velilerimiz. Bununla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğim size. Sonuçları gördünüz zaten herhalde. Görmeyenler de MEB.gov.tr'den kimlik numarası ve doğum tarihiyle öğrenebilirler. Şimdi ne yapacağınız, ne yapmamız gerekir falan diye soranlar oluyor. Özelden mesaj falan atanlar, arayanlar oluyor. Şimdi tercih kılavuzu yayınlanmadığı için şu an için herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Genelde tercihler sonuç açıklandıktan bir hafta sonra başlardı. Geçen sene ve ondan önceki sene böyle oldu. Şimdi araya bayram girecek. Bayram girdiği için muhtemelen bayram sonunda yapılacak tercihler. Tercihlerle ilgili zaten tercih komisyonumuz olacak okulda. Bizden bilgi alabilirsiniz. Beraber yaparız, yapabiliriz tercihlerinizi. Tabii ki sizin istediğiniz okulları yazacağız. Bunun dışında size güzel sayılabilecek bir haber vereyim. Şimdi puanlı alan okul sayısı bu sene arttırıldı. Hangi okullar eklenmiş? Ekrandan bakayım hemen. Adana Kız Lisesi. 300 tane kız öğrenci alacak sadece. Eski okullardan biri. Binasının yeni olması lazım, öyle biliyorum. Tek araçla gidilebilecek bir okul bizim öğrencilerimiz için. Uygun olabilecek bir okul. Erkek Lisesi. Bu da köklü okullardan biri. 120 tane de öğrenci alacak bu. Kız erkek karışık yalnız. Kız lisesi sadece kız öğrenci alıyor ama erkek lisesi kız erkek karışık alıyor arkadaşlar. Daha sonra bakayım şöyle. Karşıyaka Atatürk Anadolu Lisesi 120 tane öğrenci alacak. Ve hepinizin yakından bildiği TOKİ Köprülü Anadolu Lisesi. Burada puanla alan okul statüsüne geçti. Nitelikli okul diğer tabirle. 180 tane öğrenci alacak bu okulda. Şimdi bunun anlamı nedir? Onunla ilgili kısa bir bilgi vereyim size. Bu okullar sınavla öğrenci alacağı için, örnek veriyorum, %11'lik dilime giren bir öğrenci daha önceden herhangi bir Anadolu Lisesi'ne yerleşemiyordu. Ama artık bu okulların da eklenmesiyle birlikte %11'lik, belki %12'lik dilimdeki öğrenciler de bu okullardan birine gidebilir. Yani lehinize gelişen bir durum. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.